Fonksiyonun grafiği artıyorsa, fonksiyonun kendisi artıyorsa türev pozitif. Bak şu aralıkta türev pozitif, tamam. Yani eksi sonsuzdan dörde kadar. Sonra azalmaya başlamış. Demek ki bu aralıkta türev negatif. Negatif. Ama şurada türev pozitif. Çünkü artıyor. Artıyor ne demek? Bak burada artması ne demek? Çizilen teğetlerin eğimi pozitif ama şurada negatif. Zaten burada fonksiyonun kendisi de negatif eğim olarak. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Yani başka şey uydurmayın kafanızdan, tamam mı? Fonksiyon artıyorsa türev pozitif. Bak türevin artması ve azalması vesaire falan filan yok. Türev de sabit burada. Neden? Çünkü teğetin eğimi hep aynı. Fonksiyonun eğimi hep aynı. Bak fonksiyonumuz şöyle bir artmıyor. Bak şöyle artmıyor. Veya böyle artmıyor. Fonksiyon dümdüz gidiyor. Fonksiyonun zaten eğimi sabitken türev tabii ki sabit olacak. Türev hem sabit olacak hem pozitif olacak. Şurada türev hem sabit olacak hem negatif olacak. Tamam? Başka hiçbir şey yok. Yani sıfırdan sonra türev negatif arkadaşlar. Bak sıfırdan sonra türev pozitif demiş. D şıkkını ele. Bak şu an türevin grafiğine bakıyorum. Sıfırdan sonra türev pozitif demiş. Ele bunu. Şimdi e, şurada arkadaşlar ikiden sonra fonksiyon artmıyor da azalmıyor da. ikiden sonra türev sıfır olacak. Burada hepsinde ikiden sonra türev sıfır. Ee, şimdi arkadaşlar şuna bakıyorum. Fonksiyonun kendisi e, sıfır noktasındayken dörtte. Şurada bakın arkadaşlar şu uç, şu kırılma noktaları var ya, kırılma noktaları. Burada tanımlamaması lazım türevi. Bak şurada kırılmış. Burada kırılmış. Ee, şurada mesela A şıkkında türevi eksi üç bölü ikiden başlatıyor. Ama orada bir türev yok aslında. Yani o, bu, bu, oradaki türev sıfır olmalı. Yani bu yanlış bu. Ee, bak şurada tanımsız yapmış. Eksi üç bölü ikiden başlatmış. Şurada birden başlatmış. Bak sıfır noktasında türev niye bir olsun arkadaşlar? Bak şurada teğetin eğimi sıfırlanıyor. Burada niye bir olsun? Bunu eliyoruz. Cevabımız B seçeneği olacak.